Arkadaşlar çok fazla bir sıkıntımız yok. Evet. Şu an itibariyle herhangi bir çok fazla bize sıkıntı verebilecek durum söz konusu değil. Ee, küçük çaplı toplanmalar var. Ee, onunla alakalı tedbirlerimizi alıyoruz. Ee, herhangi bir sıkıntı olmadan, problem olmadan e, bir Mayıs'ı hukukun vermiş olduğu alanlarda, valinin belirlemiş olduğu alanlarda kutlamak isteyen arkadaşlarımıza gerekli kolaylığı göstererek ama herhangi bir asayiş problemi de yaşanmadan e, geçirmeye gayret ediyoruz. Herhangi bir kaza bela, herhangi bir kaza bela olmadan e, bir Mayıs'ı biz kendi açımızdan geçirmeye gayret ediyoruz.
Bir korsan gösteri olmuştu. Gözaltı bilgisi var mı?
İnşallah kimsenin burnu kanamaz, kimse sıkıntıya girmez. Gerek kendi personelimiz, gerek bir Mayıs'ı kutlamak isteyen e, kardeşlerimiz e, barış ve huzur içerisinde bu bir Mayıs'ı geçiririz diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gözaltı bilgisi var mı efendim?
Yok, daha, daha sonra bilgi verirlerse, daha sonra bilgi verirlerse.